Cam gözlenen herif buralardaymış. Haklı olabilirsin. Büyük abinin tezgahı olabilir bu parti. Oğlum bak bu herif seni öldürmeye kalktı. Eğer buralardaysa ilk hedefi sen olacaksın.
Çekil git başımdan. Abim geliyor, uza şuradan çabuk, çabuk.
Savaş. Cam göz.
Hadi hazırsanız hemen gidelim.
İnanmıyorum. Ne yapıyor ya bu?
Şifacının bu olduğundan emin misin? Getir o zaman onu bana. Savaş. Gücün olmadığına göre artık buna ihtiyacın olabilir.
Sana Bir Sır Vereceğim yeni bölümüyle Pazar akşamı Fox'ta.